Çocuklar için çocuklarla birlikte. E, maalesef hem ülkemizde hem dünyada çocuklar adına e, herkes konuşuyor ama biz istiyoruz e, temel gayemiz e, çocuklara biz o ortamı sunalım. Çocuklar da fikirlerini, hayallerindeki şehirleri tasarlayıp yok ama normalde biz e, konferanslarımızda, toplantılarımızda hep çocuklara da söz hakkı tanıyoruz. Köylerinde uyguluyoruz. E, çünkü e, hem e, toplumsal dogmaların olduğu hem de iki bin yirmi üç yılında Moskova'da e, Uluslararası Gönüllülük Ödülü'ne layık görüldük. Orada da e, ödül almaya layık görülen iki kuruluş vardı. Benim burası Ankara. Bilmiyorum e, hiç böyle bir e, manzara gördünüz mü ama şehrin merkezinden yirmi otuz kilometre öteye gittiğimizde geçirilmeli olmalıyız. E, belki dünyayı değiştiremeyiz ama o gittiğimiz bir çocuğun, dokunduğumuz bir çocuğun
Belediye süreçlerinde söz sahibi olması, yürütme süreçleri.
Hempa Çocuk Derneği'ni biz iki bin on altı yılında kurduk. Çocuk hakları ve çocuk refahı alanında çalışmalar yürütüyoruz. Derneğimiz aynı zamanda Avrupa'nın çocuklar tarafından kurulan tek derneği. Yani biz Hempa'yı kurduğumuzda çocuktuk. Halihazırda da gençler olarak bu derneğe liderlik ediyoruz.
Güvenliği sorununu atlayabiliyoruz ya da orada ihtiyaç olan bir futbol sahası sorununu atlayabiliyoruz. Ee, biz bu rahat yere atabilir. Ama biz aslında bak burası senin şehrin. Bu sen şu anda e, Yeni Mahalle ilçesindesin. Bak Yeni Mahalle ilçesindeki belediye meclis üyeleri
dört yüzden fazla gönüllümüz var. Ee, çok büyük bir kısmı bu gönüllülerin gençler ve gençlerle birlikte aslında kırktan fazla şehirde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Hedef kitlemizle. Bu okul olabilir, o mahalledeki çocuklar olabilir daha önceden belirlediğimiz ve diyoruz ki sizce şehir nedir? Ee, şehir deyince aklınıza ne geliyor? Bir şey.
Ee, Avrupa Birliği e, ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın desteğiyle e, Türkiye Belediyeler Birliği, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Akyurt Belediyesi ve e, Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı'nın ortaklığıyla Eşit Fırsatlar Şehri projesini hayata geçiriyoruz. Bu projede temel gayemiz Ankara ve Kahramanmaraş'ta on on beş yaş arasındaki çocukların sivil topluma katılımlarını sağlamak. Bu proje kapsamında çocuklara bir şehir gezisi yapacağız. Onlara farkındalık ve bilinç uyandıracağız. Çocuklarla birlikte kütüphaneleri, e, orkestra, senfoni orkestralarının sahne aldığı büyük, büyük e, salonları, kültür sanat merkezlerini, parkları ve hatta A V M'leri gezdirip e, buradan da yola çıkarak kendi hayallerindeki şehri tasarlamalarını isteyeceğiz. Kendi hayallerindeki şehrin tasarımını yapan, bunu maketlerle dile getiren çocuklar belediye başkanı, milletvekilleri gibi karar alıcı mekanizmalara fikirlerini doğrudan aktarma imkanı bulmuş olacak.
Ankara'nın mümkün olduğunca müze gezisi gibi değil de yaşayan noktaları. Atıyorum Atakule'ye gidelim.
Aslında biz iletici olmayacağız. Burada iletici e, doğrudan çocuk olacak. Biz çocuğa ve e, yerel yönetimlere o iletinin yapılabileceği alanı sunmuş olacağız. Burada çocuklar doğrudan fikirlerini, düşüncelerini, istediklerini ve taleplerini yerel yönetimlere iletebilecekler.
Olabildiğince çocuğa uygun hani hamburger olsun. Daha Sağlıklı olmasına dikkat etmek de biliyoruz.
Evet, evet. Aslında biz e, temel gayemiz çocukların hayallerinin gerçekleştirilebilmesi için ilk adımı atmalarını destekliyoruz, bunu teşvik ediyoruz.
Birlikte. Ve bir de şöyle, şu zihin dünyası da gelişiyor. Aa, böyle bir şey olabilir. Bunlar da var. Bunlar da yapılabilir. Biz bu zihin karar alıcı mekanizmalara e, bunları iletmelerini bekliyoruz çocuklardan da. E, bu yaptığımız projelerin tabii biliyorsunuz e, Birleşmiş Milletler'in yanlış hatırlamıyorsam